İstanbul'da park yeri bulmak neredeyse lüks haline geldi. İşte bu yüzden alışveriş merkezlerinin otoparkları büyük önem taşıyor. üç saat ücretsiz olması gereken otoparklarda bazı yerler yarım saate bile ücret istiyor.
Bundan on beş yıl önce İstanbul U K M yani Ulaşım Koordinasyon Merkezi yirmi bir imzalı bir kararla alışveriş merkezlerinde otopark ücretinin üç saat boyunca alınamayacağına karar verdi. Tüm alışveriş merkezlerinde otoparklardan üç saat boyunca ücret alınmaması gerekiyor. Buna rağmen özellikle İstanbul'un trafik sıkışıklığı ve otopark darlığı bulunan Avrupa yakasındaki pek çok alışveriş merkezi bir saat bile kalınsa, yarım saat bile kalınsa ücret alıyor. Bazıları yasaya aykırı olarak işte bizim mağazalarımızdan en az şu kadar alışveriş yaparsanız ucuz ya da ücretsiz istifade edebilirsiniz gibi duyurular yapıyorlar. Bu noktada tüketici ücreti vermek zorunda değil. Çünkü tüketicinin arkasında kapı gibi U K M kararı var. Buna herkes de uymak zorunda. Yasal zorunluluk ücretsiz otopark sunmak. Belediyeler bu ruhsatları verirken o alışveriş merkezlerinin o bölgedeki trafik yoğunluğuna katacağı olumsuzluğun giderilmesi açısından ücretsiz de otopark sunmasını istemiş. Alışveriş merkezine gelen veya o bölgede işi olan kişiler yol kenarına, kaldırımlara park edeceğine ücretsiz olarak alışveriş merkezinin otoparkına parklarını yapabilirler. Ne var ki buna uymayanlara karşı da tüketici çoğunlukla ne yapacağını bilmiyor. Bazen de on lira yirmi lira için uğraşmaya değmez deyip işin peşini bırakıyor. Alo yüz elli üçe, İ B B'ye veyahut CİMER üzerinden yetkililere şikayet edildiği takdirde belediye zabıtaları da işi sıkı tutarlarsa o alışveriş merkezleri karşılaşacakları cezalar nedeniyle kurala uymak zorunda kalır. Yani üç saat boyunca park edenlerden ücret almazlar. Tüketici şikayet etmezse yetkili gelip o cezayı uygulamaz. Ama tüketici ne kadar çok şikayet ederse o kadar çok ceza uygulanır. Cezaların caydırıcı olması için denetimlerin sıklaştırılması ve yapılan tespite göre üç saatin altında parklanmış her, e, sürücüye veya her araca yansılan ücret için ayrı ayrı ceza uygulanması lazım. Bu cezayı uygulamaya Ticaret Bakanlığı da belediyelerde yetkilidir. En kolay yer yerel belediyedir veya büyükşehir belediyeleridir. Bunlara şikayet edildiği takdirde vazgeçer. Etiler'de, Bakırköy'de, trafiğin yoğun olduğu birçok yerde İstanbul'da hala üç saatin altında parklanmalardan ücret alınmaya devam ediliyor. Birkaç kez Bu paraları geri aldım. Başıma gelen en ilginç olay da Nişantaşı'nda bir alışveriş merkezi benden on bir lira tahsil etti. Oysa daha yarım saat veya otuz beş dakika kalmıştım. Gittim, kendilerine yazılı olarak bir ihtarda bulundum. Maalesef derhal parayı gönderdiler. Tüketiciler azıcık zahmete katlanıp şikayet ederler, haklarını ararlarsa e, bu sorun çözülecektir. Alışveriş merkezlerinin girişlerine de çıkışlarına da çeşitli yerlerinde görünür şekilde ücretlendirmenin üç saat boyunca alınamayacağı, üç saatten sonra da belediyenin onayladığı ücret tarifesinin asılması zorunludur.
Geçirdiğiniz alışveriş merkezine.
İki saat.
Ücret ödediniz mi?
Tabii. otuz lira.
Ne kadar? E, normalde üç saat ücretsiz, bunu biliyor muydunuz?
Yok, bilmiyordum. Ödemeden nasıl çıkacağız? Yok, uğraşmam.
Peki onu sorayım. Yok, hayır, teşekkür ederim.
Yok, uğraşmam. Çok uzun süreç. Tüketici haklarına başvuracağız da geri geleceğiz de edeceğiz de yani o sırada çıkar gideriz.
Ödedik.
Çıkarken ne kadar?
yirmi beş lira.
Normalde üç saat ücretsiz. Bunu biliyor muydunuz?
Evet ama e, şey yarım saat alıyor. Aslında bence şeyi kaldırmalılar. Otopark parasını kaldırmalılar. Hem içeride alışveriş.
Bir saate yirmi beş T L ama bir saat için yirmi beş T L çok pahalı bir ücret. Normalde hepsinin ücretsiz olması gerekiyor fakat burada özel otopark yapmışlar, ücret alıyorlar. Ücretli olduğunu ben içeriye girdikten sonra fark ettim sadece. Ama bence ücretsiz olması gerekiyor. Yani A V M'nin otoparkı sonuç olarak.
İçeride yaklaşık iki saat. Tabii ki.
Ne kadar?
otuz beş T L. Bu tarz A V M'lerde maalesef öyle bir şey yok. Ama bazı A V M'lerde tamamen ücretsiz. Kesinlikle evet, burası biraz daha pahalı. Süreç bu şekilde olduğu için biz de artık ödüyoruz yani maalesef.